Önce Reyhan Alkan bir soruma cevap versin. Sonra...
Ne babası?
Babamla sizin Reyhan Hanımlardaymış, şimdi buraya geliyorlar.
Ne diyorsun be sen? Ne yapacağız şimdi?
O yüzden böyle kaçar gibi gitti. Lan!
Çarpıntı dizisinin yeni bölümünde neler olacak, birlikte bakalım. Metin, Aras'ın yükselişini gördükçe kıskançlık ve hırsla hareket etmeye başlayacak. Arkasından çeşitli oyunlar çevirecek. Aslı ise Aras'ın yanında olmayı sürdürürken, bu ikili arasındaki bağ her geçen gün daha da güçlenecek. Öte yandan Reyhan, Aslı'yı her türlü kötülükten korumak için elinden geleni yapacak ve onun güvenliğini sağlamak için büyük çaba gösterecek. Fakat Halit, Aras ve Aslı'nın arasını bozmak için durdurak bilmeden planlar kuracak ve onları ayırmak için elinden geleni yapacak. Çarpıntı dizisinin heyecan dolu gelişmelerini kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.